Bir A B C üçgeni çizelim. B C kenarına ait yükseklik ayağı D'ymiş. Burası da D. Bunlar kesin bildiğimiz şeyler. Bu maddelerden ikisi doğru, ikisi yanlışmış. Şıklardan gitmemiz lazım. Çok ihtimal var. bir ve iki doğru ise üç ve dördün yanlış olması lazım. bir A D D C eşit verilmiş. iki B A D D A C eşit verilmiş. B A D burası, D A C burası. Bakın bu durumda hem açıortay hem yükseklik otomatikmen burası da eşit oldu. Yani biz bunları doğru kabul ettik. Ancak bakın A D kenarortay oldu. Yani bu da doğru oldu. Dolayısıyla diğer ikisi yanlış kısmı olmamış oldu. O halde A şıkkı olamaz. B şıkkına bakıyoruz. bir ve üç demiş. bir A D D C, üç B A C doksan derece. Burada bir muhteşem üçlü olduğunu görüyoruz. Yani burası da eşit. E burası eşit olunca hem dik hem kenarortay ikizkenar oldu aynı zamanda. E buralarda kırk beşer derece oldu. Şimdi bakalım bir ve üçü doğru yap. B A D ile D A C eşit çıktı. B A D, D A C, yani bunun olmaması gerekiyordu. Fakat oldu. Dolayısıyla B şıkkı da değil. bir ve dört demiş. Zaten biri doğru kabul ettiğimizde A D kenarortay oluyor. Bu gerçekleşmiş oluyor. Yine deminki olaya döndük. iki yine buradan doğru çıkacak. O halde C'de değil. iki ve üçe bakalım. ikide B A D D A C eşit demiş. üçte de B A C doksan derece demiş. O halde buralar kırk beşer derece açıortay ve yükseklik aynı zamanda ikizkenar oluyor. iki ve üçü kabul ettik. Buradan A D eşit D C çıkmaz. Tamam, bu da sağlanmış oldu. Yani bu doğru değil. Okey. A D kenarortay, ikizkenar olduğu için burası da kenarortay olacaktır. Bu sefer bu da doğru oldu. D de değil. iki ve dördü doğru kabul ediyoruz. iki doğru, açılar birbirine eşit. dörtte de A D kenarortay demiş. Zaten açıortay aynı zamanda yükseklik olduğu için A D kenarortay oldu. Buralar birbirine eşit. Peki A D eşit D C diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Bu yanlış. B A C doksan derece diyebilir miyiz? Bunu da diyemeyiz. Bu da yanlış. Dolayısıyla iki doğru iki yanlış oldu. Cevap E seçeneği.